Selam arkadaşlar, ben Darius. Minecraft Survival serimizin 29. bölümüyle tekrar karşınızdayım. Geçen bölüm hatırlarsanız End'te kalmıştık en son. Bu kristalleri yerlerine yerleştirmeye çalışıyorduk. Hepsi tamamlandı. 20 kristalin 20'si de yerlerini aldı arkadaşlar. Şöyle biraz yaklaşayım, hatta şöyle bakalım. Normalde ben o portalın içine sokmayı düşünüyordum şeyleri, kristalleri, ama portala değdiği zaman arkadaşlar portalın öbür tarafına gidiyor. O yüzden tam üstüne bıraktım. Yani onlar dokunuyor şuradan ama içine ittirdiğim zaman portalın öbür tarafına gidiyor. O yüzden portalın tam üstüne koydum. 20 portalın 20'si de yerlerini aldı ve hepsi böyle yukarı baktığınızda ortaya doğru bakıyor. Artık uzun bir süre burada işimiz kalmadı. Daha sonra tekrar End projemiz için geleceğiz buraya. Bu obsidyenlerin hepsini indireceğiz. Buraya çok güzel şeyler yapacağız ama şimdilik End'le herhangi bir işim kalmadı arkadaşlar. Önce yöneltilen birkaç soru vardı. Onları cevaplamak istiyorum. Günümüz. Şu an baktığınızda gün kaçta gözüküyor?
Şu an gün 58. Bunu neden yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Yani geçenlerde 60'tı. Bakın şu an yine 58. Neden bunu yapıyor hiç bilmiyorum. En son ben 1.16.2'den 1.16.4'e yükselttim sürümü. Ondan sonra oldu diyebiliyorum ama tam emin değilim. Aynı zamanda geçenlerde World Edit'le uğraştığım zamanlarda dünyayı kopyalamıştım. Ondan da olmuş olabilir. Yani tam emin değilim neden ama yine günler değişiyor. Onun neden olduğunu anlamadım bir türlü. Bir diğer soru şuydu: dünyanın kopyasını verecek misin diye. Arkadaşlar 29. bölümdeyiz şu anda. Ben 50. bölümde dünyanın kopyasını vermeyi düşünüyorum sizlere. En azından şu önümüzdeki 20 bölümde karşı tarafta dünyada bir şeyler daha yapalım ki şu an çünkü çok fazla şeyimiz yok bildiğiniz gibi. Orayı biraz daha donatalım, evlerimizi inşa edelim. 50. bölümde indirme dosyasını vermeyi düşünüyorum dünyanın. Şimdi geçelim öbür tarafa. Öbür tarafta da bir şeyler yaptım. Zaten videonun başındaki timelapse'de görmüşsünüzdür. Diğer tarafa geçelim. Bir de o tarafa bakalım. Videonun başındaki timelapse'de gördünüz arkadaşlar. Buradaki dağları, tepeleri yavaş yavaş yükseltmeye başladım. Şöyle burada dar bir geçit yaptım. Çok güzel durmuyormuş şurası. Şöyle. Buradan dağların arasından aşağıya şehre doğru bir iniş. Şöyle şu an 24'te görüş açısı. O yüzden açtım ben oraları. Böyle net gözüküyor. Yani şuradan baktığınızda mükemmel bir manzara var. Yani diğer evleri şöyle ileri doğru limanları da yaptığımızda buradan gerçekten çok güzel bir görüntü olacak. Burada dağlar yükselecek. Burası en yüksek nokta olarak bıraktım burada. Buradan artık arkaya doğru inşa etmeyeceğiz. Ama şöyle yani buradan gelen ticaret kervanları böyle dağın arasından aşağıya doğru indiklerinde önce şehrimizin şu manzarasıyla karşılaşacaklar. Gayet güzel oldu burası. Şöyle iki taraftan dağları yükselttim. Tabi burası çok çok daha yüksek olacak. Burası en az bir 70-80 blok daha yukarı çıkacak yüksekliği. Böyle aşağıda kalmayacak. Burasının en yüksek yüksekliği bu olacak arkadaşlar. Şeyi düşüreyim biraz artık. Kasıyor çünkü. 10 yeterlidir. Bugünkü bölümde arkadaşlar şurada ben hazırlamıştım. Yani bir iki tane blok koydum. Şurası sanırım. Evet, şuraya şu netherrack'ların olduğu yere ahşaptan bir tane dağ evi inşa etmek istiyorum arkadaşlar. Yani şuradan tahmini şöyle şu genişlikte şöyle bir dağ evi inşa etmek istiyorum. Bu bölgedeki tek ev o olacak. Onun dışında ağaçlılık ve yeşillik olacak burası. Yeşillendireceğiz biraz daha bu tarafları. Şurada küçük ahşaptan bir ev yapmak istiyorum. Bu evin altına da şöyle, bunun altı boş biliyorsunuz ki. Bu evin altına da bu evden girilecek şekilde bir yün farmı yapmak istiyorum. Çünkü burası dağ evi. Burada ufak tefek koyunlar koyarız dışarıya. Çitlerle çeviririz koyunları. Dağ evinin, ahşap evinin altında da bir tane yün farmımız olur diye düşündüm. O yüzden buraya önce bir ahşaptan ev yapacağım. Altına da güzel bir yün farmı yapalım bu bölümde.
Şöyle biraz meşe, biraz da ladin ağacı aldım. Tamamen ahşaptan yapacağım. Farklı bir malzeme kullanmayacağım. Tamamen ahşaptan olacak. Şöyle biraz da toprağın içine doğru girmiş olacak. Üstünün de çatısını da normal bir çatı yapmak istemiyorum da çatısını çimenden yapmak istiyorum. Yeşil olacak çatısı, çimenden olacak. Böyle Norveç'teki evler gibi üstü çimen olsun istedim. Daha çok dediğim gibi bunlardan kullanacağım. Şöyle şurada çitler olacak diyelim. Çit almış mıydım? Şöyle kazmaya ihtiyacımız olmayacak. Burası çitli ufak bir kısım olacak. Ev de buradan başlayacak. Şöyle 1, 2, 3, 4 yükseklik. Şunu indir. Kazma lazım olacakmış. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. O kalsın orada. 2, 3, 4. Bu yani burası aslında yüksek noktası. Oraları açacağız. Şu çimenleri kaldıracağım buradan. Normal şeyi bu. Bu çimenin hiçbiri olmayacak burada. Onu öyle, hatta şöyle hemen biraz daha sağlam duruyor. Şöyle kaldırayım şurasını da. Aynen oraya kadar zaten. Şöyle biraz meşe alalım. Burası meşe. Burası meşe. Şuraya meşe. Burada küçük bir giriş gibi bir şey yaparız. Şöyle. Olur. Böyle 1, 2, 3, 4. Şöyle biraz daha toprak koyalım. Burada giriş olur. Şöyle tuzak kapısı gibi. Şuradan şuraları biraz daha eşit olacak o tarafa. Şöyle bakalım, bir iki sıra şey olur. Kapı olur. Meşe. Böyle şuraları doldurdum. Şuraya iki tane kapı koyacağız. Orası içeriye giriş olur. Böyle biraz daha dışarı doğru yapalım buradan. 1, 3, 4 yükseklik. Yatağım var mı? Şöyle bir uyuyayım hemen.
Şimdi ladinlerimiz böyle bir crafting table. Ladin slab'lerden yapacağım biraz. Şimdi çatı seviyesini öyle biraz daha çit alalım. Çatı seviyesini en alt seviye bu. Güzel. Şöyle. Oradan. Burası odun olacak. Köşeler ahşaptan olsun. Şöyle. Tamam. Şöyle. Şöyle slab'lerden yapacağım çatının köşelerini ki çünkü zaten üstü çimen olacağı için onu da hemen göstereyim size nasıl olacağını. Şöyle. Şöyle. Hatta bu bir sıra dışarıda olacak. Şöyle buradan olacak. 2 2 2 2. Şöyle. Burası en yüksek noktası. Sonra buradan tekrar aşağıya doğru böyle tam köşe. Şöyle de bir dışarı. Burası ön yüzü gibi düşünün. Şöyle çimen var mı elimde? Varmış. Şöyle hemen yukarı çıkalım. Bunlar yok. Böyle köşeye kadar. Burası tekrar böyle nasıl olacak? Bir dakika. Şunu şöyle şuraya koyayım. Böyle iki sıra iki sıra.
En üstü de 3 sıra. Toprak da koyalım. Yeşillenir zaten onlar hemen. Böyle aşağıdan baktığımızda nasıl duruyor çatı. Duvarları falan yapacağız. Şu ön tarafı kapatacağız vesaire. Üstüne biraz kemik tozu atarız. Yeşillenir. Otlar çıkar. Son hali güzel olur. Onun altına da dediğim gibi şöyle, hatta şöyle yapayım. Şurada bir duvar olacak. Şöyle. Şurada bir duvar. Burası ön giriş holü gibi. Öyle. Sadece açıklık bir alan. Burası. Bu duvarda yine böyle 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle. Şimdilik sadece nasıl duracak büyüklüğü diye bakmak istiyorum. Şöyle bir duvarda burada. Sonra şuradan oldu sanırım. En azından bir fikrimiz olur şöyle uzaktan bakınca. Güzel gibi yani, şöyle yeşil çatılı hoş bir ahşaptan. Evet, tabi biraz daha dekorlandıracağız onu, böyle sade bırakmayacağız. Çitler vesaire bir şeyler ekleriz sağına soluna. Güzel olur. Şu kalan kısmını da timelapse ile halledeyim arkadaşlar, hemen size döneyim tekrar.
Evet, evimiz hazır arkadaşlar. Tamamladım ben. Etrafına biraz çimen de ektim. Buraya gelen yolu da yaptım. Üstüne çimenleri koydum. Aşağıya koyunları da getirdim. Aşağısını da hazırladım hatta. Büyük bir kısmını tamamladım. Son iki tane koyunum kaldı aşağı indireceğim. Tüccar ziyarete geldi. Bu içine buraya bir şey yapmadım. Buraya büyük ihtimal saman vesaire ekleyeceğim. Başka bir şey koymayacağım. Böyle aşağıya indiğinizde buraya koyunların çoğunu indirdim. Mekanizmaları da hazırladım. Şu an kırpılıyor koyunlar. Aşağıda yün depomuz var. Şöyle şurayı şimdi yapacağım. Size nasıl yaptığımı göstermek için şu iki parçayı açık bıraktım. Onu şimdi yapacağım. Şöyle hemen alt katta da yünlerimizin toplandığı yer var. Şurada kırpılıyorlar. Yünler buraya aşağıya düşüyorlar. Şu ikisi yok. Diğer hepsini koydum. Yavaş yavaş toplanmaya başlamış yünler zaten burada. Şöyle basitçe göstereyim size nasıl olduğunu hemen arkadaşlar. Şimdi koyunların olacağı yer, koyunların duracağı yer şu iki bloğun üstü. Şunları da değiştireceğim. Fotoğraf çekmek için çitli yaptım. Daha sonra cam koyacağım. Çünkü köşelerde sıkışıyorlar. Oralara tam blok koyacağım arkadaşlar. Onları camla değiştireceğim. Şimdilik böyle çit olarak bıraktım. Nasıl yapıyoruz? Şuraya bir tane gözlemci. Hemen şu koyunun olacağı çimen bloğunun arkasına bir tane, bu tarafa bakmayacak tabi. Şöyle şuraya atlayabilirsem. Şöyle bu tarafa doğru. Yani oradan sinyali alacak, bu tarafa verecek bir tane gözlemci. Hemen onun önüne bir tane daha yine bu tarafa bakacak şekilde şöyle. Yine bu tarafa bakacak şekilde bir tane daha oradan sinyali alıyor. Sonra burada yukarı doğru bakan bir gözlemci. Yani şuradaki sinyali yukarı alıyor. Sonra bunun üzerine bir kızıltaş bloğu koyuyoruz. Aynısını buraya da yapalım. Şöyle iki tane gözlemci arka arkaya. Şuraya bir tane yukarı bakan gözlemci. Bunun üzerine bir kızıltaş. Şurada iki tane de dispanserimiz var. Onları da şöyle koyunlara bakacak şekilde. Hunim var mı? Şöyle şunların şuralara iki tane huni koyuyorum. Huni alıp geleyim hemen yukarıdan. Şöyle şu dispanserlerin yanına onlara bakacak şekilde birer tane huni koyuyorum. Onların üzerine de bir tane çiftli sandık. Bu sandık şeyler için, makaslar için arkadaşlar. Şöyle bırakıyorum. Makaslar oradan buraya gidiyor. Şöyle nasıl yaptık? Bitti. Başka hiçbir şey kalmadı. Tek işimiz koyunları buraya getirmek sadece. Onları da hemen yukarıdaki koyunları alalım. Şu bir, şu iki. Gel pisi pisi. Gel. Gel pisi pisi. Biri buraya, biri de buraya. Onların üzerine var mı üzerimde? Yok. Şunların üzerine bir de blok koymamız gerekecek arkadaşlar. Çünkü oradaki kızıltaş sinyalini bloğa aktarmamız lazım ki bu aktiflensin. Evet, şunlar şimdilik şurada dursunlar. Hatta fark etmez ya. Şundan koyalım. Zaten arka tarafta olduğu için belli olmuyor. Onların üzerine birer blok koymamız lazım ki dediğim gibi arkadaki kızıltaş sinyalini alsın. Nereye koydum? Şurada. Bu birincisi. Oraya ittiriyorum. Tamamdır. Hazır, bu kadar. Şu an o oradaki çimeni yediği zaman alttaki gözlemci görecek onu ve üzerindeki yünü kırpacak bunun. Aynı şekilde bunu da buraya koyduk mu? Gel. Şu çimen bloğunun hemen altında hunili vagon var. Burada yün biçildiği zaman alttan hüp diye çekiyor onu içine zaten. Bu kadar. Onu da koparalım. Bitti, bu kadar arkadaşlar. Şuraları da şöyle kapatacağız. Buraları kapatacağım şimdi normal şu odunlarla. Bitti, bu kadar. Demirim hiç yok. Makas koyamadım birkaç tanesinde. Şu ikisinde yok ve o ikisinde yok. Makas koyamadım onlara. O yüzden büyük ihtimal bir sonraki bölümde bir demir farmı yapacağız arkadaşlar. Ben yapmayalım demiştim ama demir artık lazım oluyor. Çünkü hunileri vesaire yaparken bütün demirim bitti. Bugünkü bölümde buradaki görmüş olduğumuz yün farmını ve yukarıdaki dağ evimizi tamamladık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu kısmı biraz daha ağaçlandıracağım, yeşillendireceğim. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlamayı, kanala yeniyseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.